Ooh, wrinkle like a razor ripstick, and I risk it instant. She sucking my dick with her lipstick. Ooh, check up on a bitch like a dipstick. Ooh, yeah, she fuck with me like a misfit. Wrinkle like a razor ripstick.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta dolarda 8.48 seviyesinde bir kapanış gördük. Hafta başında 8.35'lere doğru bir satış dalgası gelmişti. O satış dalgasından sonra da 8.30'ların, 8.35'lerin ana bir destek olduğunu ve doların buraların altında kalıcı olmasını beklemediğimi daha önce paylaşmıştım zaten. O civara gelen her düşüş alımla karşılaşıyor. Şu an en son geldiğimiz durumda da 8.55 tarafında, 8.55 civarındaki önemli bir direncin altında kapanış yaptık. 8.48 seviyesinde tam ortadayız. Dolar tarafında orta uzun vadede yükseliş trendinin devamını bekliyorum. Çünkü niye? Doların karşısında sizin para biriminizin değer kazanması için sizin ülkenize para girişi olması gerekiyor. Ya da sattığınız ürünlerin dünya genelinde aldığınız ürünlerden daha fazla rağbet görüyor olması gerekiyor. Yani cari açık vermiyor olmanız gerekiyor. Yani akıllıca ekonomi politikaları izlenmesi gerekiyor. Yani Merkez Bankanızın düzgün profesyonelce yönetilmesi gerekiyor ki itibarlı bir para birimine sahip olasınız. Ve bizde bu saydıklarımın hiçbiri olmadığı için de dolar tarafında kalıcı bir düşüş olması şu aşamada bence bir hayal. Uzun süreli bir yatay bandın içine girmiş durumdayız. Naci Ağbal'ın görevden alınmasından sonra 8 üstüne çıkan dolar bir daha 8'in altına geri çekilmedi. Ertesi gün bir geri çekilme yapmıştı. Ondan sonra da neredeyse 4-5 aydır 8'li seviyelere iyice alıştırdı herkesi. Aşağı düşmesine zaten müsaade edilmiyor. Sözlü müdahale geliyor biliyorsunuz. Televizyona çıkıp işte faiz indireceğiz gibi açıklamalar yapılıyor. Dolayısıyla bu ortamda düşük dolar kurunun istenmediği çok bariz net ortada. Peki biz yatırımcılar olarak ya da parasının değerini korumaya çalışan insanlar olarak ne yapmamız gerekiyor? Paramızı faizin de yüksek olduğu bir ortam şu anda. %15-20 arasında çeşitli bankalar farklı faiz oranlarıyla mevduat veriyor. Bu yüksek faiz ortamından faydalanmak isteyenlere işte dini hassasiyetleri çok fazla bu anlamda önem vermeyen insanlar için söylüyorum. Faiz iyi bir oran. Onun dışında dolar her zaman portföyde olması gereken, en az bence %30 ağırlıkta olması gereken bir enstrüman. Doları fiziksel olarak tutmak yerine Eurobond olarak da tutabilirsiniz. Eurobond fonu da alabilirsiniz. Benim Eurobond fonlarında tercihim İş Portföy'ün Eurobond fonu.
Bunu tabi trade etmek için trade ederim diye almaya niyetlenenler varsa yanlış yaparlar. Eurobond fonlarını trade etmek çok mantıklı değil. Portföyünüzde dolara yer verecekseniz orta vadeli ya da işte mevcut iktidar değişene kadar diyeyim en azından. Eurobond mantıklı çünkü dolara faiz ödüyor Eurobond. Aslında Eurobond dediğiniz şey doların mevduat cinsinden değerlendiriliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Faiz alıyorsunuz yani dolarınıza. Tabii farklı dinamikleri var ama şimdi mevzu uzun, o yüzden o detaya girmeyeceğim. Ama kabaca böyle. Eurobond dediğiniz şey de aslında dolarınıza faiz ödüyorlar. Bunun dışında da arkadaşlar işte altın, gümüş vesaire gibi diğer enstrümanlar da portföyde çeşitlendirilerek kullanabilir. Ama ben bunların ağırlığının %10'u geçmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü emtiaların rallisinin uzun soluklu bir rallisinin sonuna gelmiş bulunuyoruz bence. Son olarak da şundan bahsedeceğim. Dolar endeksini biliyorsunuz bir süredir dediğim neredeyse 3-4 aydır dolar endeksinin yükseleceğini, size dolarla ilgili parayla sıkanlara, doların global para birimi olmaktan çıkacağını söyleyenlere itibar etmemeniz gerektiğini söylüyordum. 90 civarında dolar endeksine long yönlü işlemler yapmaya başlamıştık, hatırlarsınız. Bunda da tabii nasıl yapıyoruz? İşte euro dolara short açıyoruz. İsviçre frangına, dolar İsviçre frangına long açıyoruz. Dolar Kanada dolarına long açıyoruz. Dolayısıyla dolar endeksi geçtiğimiz hafta önemli bir direnç bölgesi olan, benim de verdiğim ilk hedef seviyesi olan 93.80 seviyesine geldi arkadaşlar. Şu bölge ilk önemli direnç bölgesi. Buralarda biraz çalkalayabilir. Ben tekrar dolar endeksinin 92'nin altına inmesini beklemiyorum. Bundan sonra önümüzdeki süreçte, yani uzun bir süre 92'nin altına tekrar gelmesini beklemiyorum. Tabii burada bir not düşmem gerekiyor. Delta virüs konusu biraz sıkıntılı bir konu arkadaşlar. Koronavirüsün delta varyantı. Burada bu virüsün bu cinsinin çift doz BioNTech aşısı olanları dahi hasta yapabildiğini verilerde görüyoruz. Ancak arada ciddi bir nüans farkı var. Çift doz BioNTech aşısı olanların hastalığa yakalanma oranı hiç aşı olmayanların yakalanma oranına göre 18'de 1. Yani hiç aşı olmayan birisi, hiç aşı olmayan 100 kişilik iki grup düşünün. Bu 100 kişilik gruplardan birinin hepsi çift doz BioNTech olmuş olsun. Diğerinde de hiçbir şey olmasın, aşı yaptırmamış olsunlar. Her iki gruba da, her iki gruptaki 100 kişiye de virüsü bulaştırın. BioNTech aşısı olanların içinden virüsü kapanların sayısı 1 ise Aşı olmayanların içinde virüsü kapanların sayısı 18 oluyor arkadaşlar. Aradaki fark böyle bir fark. Tabii farklı veriler kullanarak, verileri çarpıtarak sizlere aşı karşıtlığı ile ilgili bazı yorumlar yapılıyor, görüyorum. Bu adamlar ne data analizinden anlıyor, ne veri istatistik biliminden anlıyor. Yani bahsettikleri konu hakkında en ufak bir fikirleri yok. Virüs güvenli diyor, aşı güvenli değil diyorlar. Aşı faz 3 sonuçlarını Amerika İlaç Komitesi'ne sundu ve artık hani normal su çiçeği vesaire gibi aşılarımız var ya bizim olduğumuz çocuk felci falan gibi. Onların geçtiği süreçlerden geçerek nihai onayını, normal bir aşıymış gibi nihai onayını bu hafta alacak. Dolayısıyla yani eğer koronavirüsün BioNTech aşısına ben bu aşıyı kabul etmiyorum arkadaş diyorsanız o zaman çocuğunuza çocuk felci aşısı da yaptırmamanız gerekiyor. Su çiçeği aşısı da yaptırmamanız gerekiyor. Kediniz köpeğiniz varsa onlara da aşı yaptırmayın yani. Madem aşı karşıtlığı var o zaman hiçbir aşıyı yaptırmayın yani. Çünkü aynı yollardan geçiyor, aynı onayları alıyor bu aşı. Ve şu anda durum çok daha acil. Çünkü şu anda bu salgının hala kontrol altına alınamıyor olmasının bir numaralı sebebi aşı olmayan insanların bu virüsü çok hızlı bir şekilde yayıyor olması etrafa. Ve kökünü kurutamıyor topluluklar bu nedenden dolayı. Bir süre sonra aşılı olan insanlara bulaşması daha zor olduğu için onları da gene hasta ediyor ama aşı olmayanlara nazaran dediğim gibi 18'de 1 gibi bir oran var. En son yayınlanan geniş kapsamlı rapora göre. Bu şekilde bir koronavirüs delta varyantının piyasalara ve dünya geneline bir etkisi var. Bunun tabii şeyini kestirmek zor. Yani ne noktaya evrileceğini ve yeni bir varyasyonla daha ölümcül bir hale bürünüp bürünmeyeceğini anlamak zor şimdiden. O yüzden çok uzun vadeli analizler yapmıyorum arkadaşlar. Her hafta yakın takip ederek güncellemeye devam ediyorum. Şu an elimizdeki verilere göre ben dolar endeksinin 92'yi dip yapacağını, dolar TL kurunun yukarı gitmeye devam edeceğini, emtiaların düşüş trendinde ya da yatay bantta hareket edeceğini, borsaların ise özellikle Amerika tarafındaki borsaların ise bir süre daha çalkantılı bir süreç yaşayacağını, çok sert bir düşüş yaşamaları için ise yeni bir şok görmeleri gerektiğini, bizim tarafta ise, bizim borsamızda ise önemli bir direnç bölgesine geldiğimizi ve burayı geçmek için olumlu yeni bir habere ihtiyaç olduğumuzu ya da işte Arap sermayesinin girmesi gerektiğini, hani geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Birleşik Arap Emirlikleri yatırım yapacak dedi ya, gerçi onların yatırım dediği emlak arsa almak oluyor genelde.
İnşaata dayalı bir yatırım zihniyetleri var. Bu nedenle bize çok faydası olacağını düşünmüyorum bu adamların yapacağı yatırımların. Yani gelip burada fabrika kurmayacaklardır. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey budur aslında. Fabrika kurulmasıdır. Çünkü işsizlik oranımız yüksek. Her üç gençten biri işsiz resmi rakamlara göre. %35 genç işsizliğinin %30, %35 civarı genç işsizliğinin olduğu bir ülkede ekonomi iyi gidiyor diyenler aklımızda dalga geçiyor demektir. Bu nedenle de ekonomi iyi gitmiyorsa da ya da iyiye gitmeyecekse de borsanın da bunu paralel şekilde fiyatlaması beklenir. Borsalar önümüzdeki 3 veya 6 ayı fiyatlar genelde. Yani bir sonraki çeyreğe veya ondan sonraki çeyreğe fiyatlamaya başlar. Bizim 3 veya 6 ay sonra daha iyi bir noktaya gideceğimizi düşünüyorsanız bizim borsamız yükselir. Ama buralarda kalacağımızı, yerimizde sayacağımızı düşünüyorsanız borsa yükselmez. Ben şu anda çok büyük bir fırsat görmüyorum borsada. Çok pahalı da değiliz, çok ucuz da değiliz. Hisse bazlı hareket etmekte fayda var. Kısaca gündemimiz bu arkadaşlar. Bu hafta bir de göçmen mevzusu ile ilgili ve göçmen mevzusunun Türkiye üzerindeki olası etkileriyle ilgili bir video yayınlayacağım. Onu da yayınladığım zaman zaten bildirimlerden takip edip izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Selamlar.